Sevgili izleyiciler, cebimizde casus mu taşıyoruz? Ya da şöyle soralım, cep telefonları dinleniyor mu? Bu soru her zaman akılları meşgul ediyor. Hazırlanan bir rapor şüpheleri haklı çıkardı. Rapora göre akıllı cihazlarda mikrofon verilerine erişilip ses verileri toplanıyor. Veri toplanmasında özellikle oyun uygulamaları dikkat çekiyor.
Telefonunuzun dinlendiğini düşünüyor musun?
Evet.
Ne gibi şeyler başınıza geldi en son?
Yani konuştuğum şeylerin reklamının çıkması falan.
Tatil konuşuyoruz. Ertesi gün tatil reklamı sıklıkla geliyor mesela.
Öyle de oluyor. Cep telefonu bulunan ortamda konuşulan her şey reklam olarak kişinin karşısına çıkıyor.
Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz aramızda. Sonra o şeyi görüyorum telefonda.
Düşüncesi bile çıkıyor. Düşündüğüm an başka bir şey telefonuna bakarken başka bir şey düşünüyorum. O hemen telefona yansıyor.
Ne olacak böyle?
Hiç bilmiyorum vallahi, yani tereddütle açıp kapıyoruz telefonu konuşurken bile.
Telefonunuza bir uygulama indirmek istediğinizde önce mikrofon, kamera ve lokasyon bilgilerinize erişim izni isteniyor. Siz o uygulamayı indirmek için o erişim iznini kabul ediyorsunuz ancak bütün tehlike ondan sonra başlıyor. Uygulamayı indirirken peki o erişim iznini kabul ediyor musun?
Evet.
Peki hiç okudun mu o bilgiyi, açıklama metnini?
Okumadım, çok uzun.
Ben okumadan tıklıyorum ya. Çok şey, üşeniyorum okumaya. Tıklıyorum yani. Umursamıyorum ben. Baksınlar ne olacak?
Dinlesinler diyorsun.
Dinlesinler yani.
Akıllı cihazlarda bu izinle birlikte önce mikrofon verilerine erişiliyor, ardından ses verileri toplanıyor. Böylece cep telefonuna bir casus yerleşmiş oluyor.
Kıyafetle ilgili bir şey konuşuyoruz, o çıkıyor karşımıza. Bazen iyi oluyor yani.
Nasıl iyi oluyor mesela?
E, istediğimiz bir şey hemen karşımıza çıkıveriyor.
Sence gerçekten de o uygulamalardaki o erişim izni mi getiriyor bu casusluğu?
O da olabilir, e, telefonun kendinden de olabilir. Yani aslında markaların kendi sözleşmelerinde olan şeyler de olabilir. Bunun incelenmesi gerekiyor.
Dijital pazarlama hizmetlerine ait bir rapora göre cep telefonlarındaki dinleme doğrulandı. Güvenlik açığı en çok oyunlarda ortaya çıkıyor. Hatta kişisel veriler bile satılabiliyor.
Bir önlem alıyor musunuz?
Yani genelde izin vermiyorum uygulamalara dinlemesine ama çok da işe yaradığını zannetmiyorum.
Abla bizim telefonu kim dinleyecek zaten ya?
Niye?
Abla bizi kim ne yapsın abla? Bizi kim...
Öyle deme, bilgilerin falan çalınırsa ya.
Yok abla, çalınmaz ya.
Yok abla, niye çalsın ya?
Cep telefonlarındaki bu tehlikeye karşı indirilen uygulamalardaki erişim izinleri mutlaka reddedilmeli. Güvenilir olmayan uygulamalar da telefonlara indirilmemeli.
Uyarılarda bulunuyorlar ama yani bir sürü insan var zaten, olan olmuş.
Daha ne kadar Yani benim bulacaklar o kadar insan var.
Beni mi bulacaklar diyorsun? Serpil abla, karşıdan bir beyefendi geldi.
Ha.
Senin adını, soyadını, T C'ni sordu. Sen direkt kabul edecek misin? Direkt söyleyecek misin?
Canım söylenir mi hiç?
E ama telefonda hemen işte ona ulaşacaklar.
Asla. Yani işte biz gene de o zaman tedbirimizi alalım, takdir Allah'ın.